Adem gözüme bak hele. Kız, bu eşeğoğlu eşekler sana rahat vermiyor mu?
Tabağını kaşığını al, iki lokma yiyelim.
İstemem, yatacağım.
Ha, ilk günler böyledir. Sonra sonra alışırsın. Kurt gibi yersin.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin çavuşum.
Aslanım elindeymişken şu benim gömleği de.
Yıkarık be, ayıp ettin.
Recep oğlum, benim bildiğim bu işler kadın eline yakışır.
Canın kadın çekti değil mi? İbrahim abi sen bizden daha hızlısın valla.
Ayıp ediyorsun Mustafa.
Gücendirdin İbrahim'i.
İbrahim ağa, kadın bulsak çamaşır mı yıkatırız ha? Allah Allah.
Boynumuzu alırız, ıscacık yatar. <laughs>
Eh, kadın kısmını bulmuşsun. Her işini de gördüreceğim.
Bizim köyde bir güllü vardı. Hiç yerinde durmazdı. Otlakta, merada, kimi bulsa ha orada ha.
Kuduruktu desene.
Öylesini ben kıstıracağım ki.
Lan etmeyin. Çıldırtacak mısınız beni be? Her bir yanım sancıyor zaten.
Yetti be. Aylar olmuş kadın yüzü unutmuşuz. Başka lafınız yok mu?
Musa kardeşten iyisi yok.
O niyeymiş o?
Yeni geldi lan. Daha dün bir, bugün iki. Öyle mi kardeş ha? Hı?
Kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Tarlaya pamuğa uğradıydım. Halinizi pek merak ettim. Bir okkalı kahve yap, keyif kahvesi olsun.
Ha.
Yazık oluyor sana. İmanın bağışı için yazık oluyor kız. Ah kız ah! Gel avanaklık etme dedim sana. Düğün dernek yapayım. Musa sidiklisine yar olma dedim. Dinlemedin ki.
Bırak kolumu Mahmut. Kocam yok diye musallat olma bana.
Pehlivan Mahmut demişler bana. Eze eze alacağım seni. Pestilini çıkaracağım şart olsun.
Bas git be herif! Belanı başkasından bul!
Kaptan geliyor. Ha? Göründü bile be.
Fiyakayı da sever ha.
Hem de nasıl?
Sevmez mi? İskeleye yaklaştı mı tetiğe basar da basar.
Dırdırı bırakın, dırdırı bırakın.
Gelişini böyle haber verir.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Selam kaptan.
Hoş geldin kaptan.
Hele tut şunu.
Hoş gelmişsin kaptan. Vallahi özlemiştir seni.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş gelmişsin kaptan.
Hey be tosunlarıma bak hele, zıpkın gibi. Nasılsınız?
Arkadaşlar iyidir kaptan.
Ahmet?
Ne olsun, sayende iyiyiz kaptan.
Sümbül ne alemde?
Bu Recep hırlısı var ya kaptanım. İki gözüm çıksın bir türlü rahat vermiyor fukaraya.
<laughs> Gaz getirdim size. Pirinç, sigara, peynir, çay, sabun getirdim. Sonra taze yumurta, ekmek. Ulan rakı bile getirdim köfteorlar. <laughs> Hadi bakayım hele taşıyın şunları. Ha.
Rakı çok iyidir kaptan. Çok hoşlaşırız vallahi.
Ahmet.
Buyur kaptan.
Senin Sümbül'e de saman getirdim.
Sağ ol, eksik olma kaptan.
Nasıl? Biraz alıştın mı?
Alıştım.
Burası gibisi yoktur. Havası, suyu... Halinize şükredin.
Sen balyaları indiriver Musa. Olur çavuş.
Şöyle bakıyorum da işi gücü bıraksam, buralarda otursam diyorum. Cennet be, cennet. Kıymetini bilin vallahi.
Demli çayımız var kaptan.
İçeriz be.
Tamam.
Tayfur abi, şehirler nasıl?
Ha.
Kasabalar. Hele bir anlat da gözümüz gönlümüz açılsın ha.
Ulan Mustafa be. Dinleyin aç herifler. Geçenlerde panayıra bir dansözler geldi, kaymak gibi.
Hepsi genç olsa bari.
<laughs>
Sarı saçlı olmalı. Icık dolgun, ıcık etli olmalı ki.
Göbeklerini bir görseniz, bir sene anlatırdınız birbirinize. <laughs> Vilayetteki umumhane de şenlenmiş ha. Kütür kütür yeni karılar düşmüş. <laughs> Kısacık etek giyip bacak bacak üstüne attılar mı?
Gel keyfim gel ha. <laughs>
Alış!
Bugünlerde o karılardan birkaçını benim tekneye atıp denize açılacağım. Sen yenisin tabii. Kaç gün oldu ki evdekinin koynundan çıkalı ha? Sonra sonra başına vurur. Hı?
Doğru vallahi.
Ufaktan ufaktan nevaleyi yedekleyin ağalar. Kalkıp oturmaktan hoşlanmam, huyumu bilirsiniz.
Saz çalayım mı Tayfur abi?
Sorulur mu lan?
Getir sazımı.
Saz senin, ben niye getirecekmişim?
Sen yenisin aslanım, acemisin. Biraz laf dinle.
Git işine be!
Dırdır bırakın. Hadi Mustafa.
<laughs>
Bize mektup yok mu kaptan?
Hı, ha ha. Alın bakalım.
Recep! Lan Recep! Allah mektup. Ah, Ahmet! Lan Ahmet! Bu benim lan, ne bağırıyorsun? Sıkılıyorum biliyor musun şimdi? Çok sıkılıyorum. Önceden anamdan mektup gelmiyordu, ona sıkılıyordum. Şimdi mektup gelmiş, para istiyor, ona daha çok sıkılıyorum.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Musa sen içmiyor musun?
Ben içki içmem.
Rakı da içilmez mi be? Hadi bir şeyler çal bakalım. Sen de şöyle dokunaklı bir şeyler söyle.
Bir incecik aman, duman tüter aman aman bacadan. Ah oku derler aman aman, böyle de sarhoş algın yarim hocadan. Ah oku derler aman aman, böyle de sarhoş algın yarim hocadan. Yan yollamış aman, selam geldi aman aman yüceden. Ah kınalıdır aman aman on parmağı, algın yarim kınalı. Ah belalıdır aman aman, benim de başım algın yarim belalı. Ah belalıdır aman aman, yeşil olur aman. Odasının aman aman boyası. Ah mercanlıdır aman aman.
Otur be ayı. Devam et. Deminki gibi dokunaklı olsun.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, dostum dostum, güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.
Allah'a şükür işimiz de hafiftir. Ceylan'ım sen nasılsın? Halin nicedir?
Kimden? Musa'dan mı?
Musa'dan. Durumu iyiymiş Sıdık abla.
Nasılmış kumçakıl hammallı, ha? Ah cahil adam! Seni şu halinde bırakıp giden kocaya ben olsam... Ya...
Canımı sıkma.
Sabun istediydin. Demek haller böyle.
Abi bu Ceylan'ın razı geleceği yok. Musa diye can verecek.
Ne olacak bizim halimiz? Yandık kül olduk kız. Ceylan oralı değil.
Ah, avrat işkilli. Musa'nın şeyinde gümüş mü var diyecek oldum. Suratı beş karış. Herifin mektubunu koynunda saklıyor.
Bir punduna getirip ekmeğin üstüne sürüp yiyeceğim onu. Sen de göreceksin ha.
Ne halin varsa gör.
Ceylan! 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 Aç, ben geldim.
Kim o?
Kim olacak? Ben Mahmut kız, Mahmut.
Ne istiyorsun?
Ne isterim ki? Beni kapılarda bekletme kız. Duyan gören olacak.
Kız sen bizi beğenmiyorsun ama ben viski bile içiyorum be. Bak, Sivas Regal'ın hasosu ha. <laughs>
Azgın it, ne işin var kapımda?
Öfkelenme gülüm, az biraz içtik. Vaktinde gelemedik.
Sen manyak mısın be herif? Belanı mı arıyorsun? Sanki aramızda bir şey varmış gibi.
Yok mu? Ayıp ettin ama. Biz seni inkar mı ettik?
Seni gidinin vicdansızı, seni gebertirim! Öldürüyorlar!
Ah, ah, karıya bak be! Bizim gibi adama el kaldırıyor. Hiç korkmuyor. Heh, ellerin kırılsın kız.
Senin de Allah belanı versin!
Tüh be!
Şşt! Mustafa! Kalk lan! Şşt! Ne oluyor lan, kalk! Ben kimim lan?
Kaptan, Tayfur kaptan.
Git lan! Benden kaptan olur mu?
Kaptan.
Kaptan!